Ah, özlemişim İstanbul'u.
Dört sene oldu sen gideli.
Oldu ya.
Benim yeni köşkte kalacaksın. Müstariyi sana hazırlattım.
Teşekkür ederim. Bazı işlerim var abi.
Serbestsin canım. İstediğin zaman dışarıda kalabilirsin. Ha, o İngiliz kız geldi.
Jane mi? Bir türlü bırakmadı peşimi.
Hilton'a yerleştirdim. <laughs> Gelir gelmez beni arasın dedi.
Sen beni kızın oteline bırak abi. Yarın erkenden eski köşke gelirim. Amerikalılarla yapılan deniz nakliyat anlaşması ve New York'taki bankanın teminat mektubu.
Roma'daki şirket?
Biraz zor durumdalar.
Hmm, savcılıkla başları dertte galiba.
Hı hı. Evet. Korktum. Hiç yanlarına yaklaşmadım.
İyi etmişsin.
Uzak Doğu grubu anlaşma teklif etti. Şartları burada. Görüşmemiz lazım.
Vaktimiz var.
Ve İsviçre'deki hesabımız. Hı? Ha. Ayrıca Hollanda'da hesap açtım. İhtiyat iyi şeydir.
Biliyor musun? Bazen kendimi çok beğeniyorum.
Tabii beğeneceksin. Senin gibi üstün zeka az gelir dünyaya.
Bu zekamı da en iyi nerede kullandım biliyor musun? Seni bu işin başına getirmekle.
Şımartacaksın beni.
Hadi üçümüzün şerefine.
Üçüncü kim?
Acele etme. Göreceksin. Evleniyorum.
Dünyanın en tatlı, en güzel kızı. Faruk be! İnsanın bu yaştan sonra aşık olması biraz tuhaf oluyor ama aşk bu. Aşk bu. Aşk bu. Hayatımda hiç böyle mutlu olmamıştım. İnanır mısın? Durup dururken ağlamak geliyor içimden. Acaba sırf param için mi evleniyor benimle diyorum. Ama göreceksin. O kadar samimi, o kadar içten bir kız ki. Gel bakalım. Bizi bekliyor. Daha hazır değilmiş. Birazdan gelecek.
Kızı rahat bırak be abi.
Nikah şahitliğimi sen yapacaksın.
Şerefle. Ne zaman evleniyorsunuz?
Bütün işlemler tamam. <laughs> Şöyle yıllarca akıldan hiç çıkmayacak bir düğün hazırlamak istiyorum. Sen gitmeden yaparız düğünü.
Tamam, oldu abi.
Ha işte geliyor. İşte yengen.
Hoş geldiniz. Yoksa beni birine mi benzettiniz?
Yo, hayır. Özür dilerim.
Fikret bir şey ikram etmemiş size. Viskiye ne dersiniz?
<laughs> Böyle masum duruşuna bakma sen. Avrupa'nın en azılı çapkınlarındandır. Dün bir kız geldi büroya. İngiltere'deki sevgilisiymiş, bebek gibi. Ha, onu da alıp gelsene buraya. Arkadaş olurlar. Değil mi? Hadi. Hadi git bakalım.
Kötü bir havadis mi abi?
Hı hı. Gel.